Devam ediyoruz gençler. Özel bir şey söylemem gerekiyordu. Gel Kayra. Kayra gel. Burası benim chest odam, tamam mı?
Geldim.
Junior Kayra benim yanımda. O büyük Kayra.
Bak burada gördüğün her şey sana girsin. <laughs> Tamam tamam.
Kes lan.
Oğlum bak böyle adam oldu ya. <laughs>
<laughs> Ne trolledim.
Allah. Oğlum gece ne trollsün la.
Verin la bana eşya. Oo, büyü masası.
Al kanka al.
Oğlum Mehmet adamın dibi arkadaşlar. Acayip iyi geliştik onun sayesinde ve P4 kazmam var artık.
Hayret sen al.
Ve arkadaşlar bir dakika burada bir şey diyeceğim. Bak burada bir şey diyeceğim.
Ayakkabım ver.
Koray neden adadan çıkarıldı? Onu güzelce bir anlatalım. Ya bebeğin 23 tane stick demir bloğu vardı.
Kılıç.
Geldi bize. Bir stick'ini esirgedi bizden. Oldu olacak şey mi arkadaşlar?
Bakın arkadaşlar şu an bir dakika kaç
Bir de blok mu?
Burası arkadaşlar.
stack var?
Burası 23.
Kayra bir sus, Kayra bir sus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu an 9 stack normal demir. 2 stack de demir bloğumuz var. Ama ondan önce gençler biz bir tane demire muhtaçtık ve o bize bir stack'i esirgedi.
Gençler benim videomu izle bakayım bende kaç demir var.
Bir tane esirgedi gitti. Demir bloklardan kendine şato gibi bir şey yaptı.
Hatta gelsin arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Hatta ben ona sabah Skype'ten mesaj attım. Gelsin chest'indeki bütün itemlarını alsın, yürü gitsin.
Bence de orası Kayra'nın olacak zaten.
Hiç
Bu arada seriye yeni...
Orası kaynağın olacak aynen.
Aynen orası Kayra'nın olacak çünkü seriye yeni gelen kişi Kayra. Kayra.
Kanka kapatamıyorum.
Kapat.
Allah seni davul etsin Kayra.
Ya oğlum ya. O kapı bak oldu oraya. Uyuz kapı. Maç yani şöyle de alacaksınız yani.
Beyler bana yemek verebilir misiniz?
Gencay'dan ise benim yemeğim iki tane kaldı.
Ver. Gel. Ver diyorum gel.
Ver dedi ya. Ben istiyorum zaten geri zekalı çocuğum.
Arkadaşlar
Tamam işte gelsene.
<laughs> ya oğlum.
Bak bana illa ki sövdürtecek burada. Bu ne lan, bu ne?
Şu anda ben şöyle bir aşağı ineyim arkadaşlar.
<laughs>
Aşağıda Gencay'ın şeker farmı var. Diğer videoda görmüş olmazsınız.
Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musun? Gel benimle gel. Beri gel. Beri gel.
Ben de seriye başlayacağım bu arada.
<laughs> Aynen sen de başla. Gencay benim hemen
Biz direkt sana başlasak böyle şeyden başlayıp şeyden çıksak.
<laughs> Bir dakika ben program.
aynen yani ben
Bunları al, bunları al, bunları al, Kayra bunları al.
arkadaşlar ben size burası Gencay'ın şeyi farmı ne
Follow me,
Ne yapayım oğlum
denir lan?
follow me, follow me, follow me, follow me.
ben tohumu?
Demir.
Ben yemek istedim, adam bana tohum attı ya. Tohum
Böyle.
Follow me pezevenk, follow me,
mu yiyor?
<laughs> Oğlum gidin şu şey.
follow me pezevenk.
Ya o gülmekten oynayamıyorum, susun ya.
Pezevenk onları şimdi şey yap, pardon.
Yok Gencay.
<laughs>
Oğlum Gencay bak sana kaçıncı diyeceğim. Arkadaşlar bu Gencay'e dislike saldırısı atalım ya biz.
Ya.
İyi iş canım ya.
İşte.
İsterim ya.
Zaten Koray atacak telefondan falan da umurumda değil.
Aynen bir şey diyeceğim de arkadaşlar size. Gencay benim videoda 15 like aldığımı gördü. O da görür görmez seriye başlamaya başladı.
Aynen. Çünkü sevildiğini gördüm. Kayra. Bu samanlara çekme, bu samanlar senin ekmeğine şey olacak, tamam mı?
Bitti. Özür dilerim abi.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne troll bir video oldu bu ya. Oğlum bu video acayip troll.
Gencay bir bana bakar mısın?
Özür dilerim abi.
<laughs> Abi yapma tamam, özür dilerim.
Creeper, Creeper. Öl lan, öl lan. Beyler Allah aşkına.
Creeper sana neler neler yapmasın Kayra.
Allah aşkına yemek verin ya.
Allah bin belanı vermesin.
Kayra sana buradan kayıyorum. <laughs>
Ya oğlum ben video sıfırdan giriyorum.
Ya yemek verin Allah aşkına.
Bütün videoları siliyorum arkadaşlar. Olmadığı işler başıma geliyor ya.
Ya oğlum yok, ben vallahi durdurmayacağım. Güzel video oldu. Kayra.
Beleştir demişsin, paralı yanlışlıkla alıyordum lan.
Durdurma. GK'yı durdur diyen biri oldu mu arkadaşlar burada? Olmadı yani.
Al. Bunlar senin ekmeğin, tamam mı?
Allah tuttuğunuz altın etsin, Allah ne muradınız verse etsin, amin ya Rabbimiz ya Rabbi Allah. <laughs>
Adama ekmek verdim, adam bana peygamberin etmediği duayı etti. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Oğlum gece adam ol Gencay.
Neyse
Ya oğlum köylülere yanlış şeye koymuşum ya. Cemaate ters mi döndüm bu?
Gencay sen ya oğlum bu gence kadar mal bir çocuk görmedim hayatımda oğlum.
Ya abi yok artık ya. Cemaate ters mi döndüm? Bu nasıl cünüplük ya?
ben bir yukarı çıkıyorum.
Oğlum bir sus tamam.
Oy.
Bilmiyorum lan, ses olur. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Facebook Sen Minecraft Skyblock'un 3. bölümü karşısındayım.
Cemaate ters dönmüş Efe. <laughs>
Oğlum sen kendine konuş lan.
<laughs>
5. denemem oldu. Daha doğrusu sabahkileri de sayarsam 10. denememiz oldu herhalde.
Ana!
Şırı.
Ana akşam oldu değil mi la? Oğlum yarın okul var. Dırırı.
Oyunda yaptılar.
Oğlum sesinize tövbe estağfurullah.
Tek deneme, 2, 3 deneme, 10.
<laughs>
Aa yanıyorum.
<laughs> Yanıyorum. <laughs>
Ya
Ölüyorum, yanıyorum.
yanıyorsun Fuat abi.
Uçuyorum.
<laughs> Oğlum arkadaşlar bir susun da bir şey diyeceğim.
Kelebekler gibi yaşım.
Bu video ne kadar troll.
Bir şey. <laughs>
Arkadaşlar şimdi beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gencay'ın kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz. Tabi lag oyunu yok. Yok.
Benimki mi? Neden?
Seninki, sen linkini atacaksın, ben öyle yazacağım. Seninki bir Skywars videosu çektik de ben atmadım. Sinirlendim.
Dördüncü bölüm.
Yani benimkini koymayacak.
Ya o
Lan nasıl da?
hocam tabii ki de yani, ağlama ağlama. Oğlum yemek verin lan, yemeğim yok.
Hani üçüncü bölüm?
Oğlum benim şu oyunum buga girdi yine ya.
<laughs> Kayra dırırı.
Ya.
Yu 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 yu.
Duyuyu duyuyu. Efe niye arkamda dolanıyorsun? Arkacı.
<laughs>
Arkacı ne la? Tövbe tövbe. Ezan okunuyor ya.
Gencay headshot yiyeceksin Gencay. Yapma Gencay.
Gencay bir şey soracağım.
Bir şey. <laughs>
Sorma.
Yok.
Kanka öyle değil.
<laughs> Marş basmadı.
Harbi değil.
<laughs>
Yapacağın esprini. Ben çıkıyorum ya.
Ne gayrı ha?
Kandırdım. <laughs>
Rey rey rey.
Kandırdım naz yarim.
Bye my love. Bye my friend. Devamını bilmiyorum.
Ha, goodbye my lover.
Bye.
Goodbye my friend. Abi çok güzeldi o ya.
Ya, keşke aklına sokmasaydım. 3 tane bölüm at.
Arkadaşlar lan bir susun, beni deli etmeyin videoda bağır.
Amin ya Rabbim ya Resulallah amin.
<laughs>
Ya Rabbim sen bizi koru ya Rabbi.
O bebe ezan okunuyor, susun ya.
O yüzden <laughs> söylüyorum ya.
Allah seni davul etsin.
Ya arkadaşlar çaktırmadan yapayım diyeceğim. Oha Gencay buraya kadar geldi.
Allah seni alsın, Allah seni alsın.
Gencay o yaprakları kıra kıra yaprak bırakmadın ha. O Adale ve elimize bakacak.
Oha küfretti.
Ne dedim kanka?
<laughs> Çaktırma kendini.
Oğlum ben niye fark etmiyorum küfür ettiyse?
<laughs> Az daha ağzına kaçıyordu, son anda tuttun kendini.
O yapraklar. Bu ne lan? Elime yaprak düştü.
<laughs> Ben.
Vallahi. Ama bak ağzın küfüre alışık değilmiş yani bak. Etmem ben ya.
Aha.
Yeter oğlum, dursana bir dümdüz. Gel gel şuraya bak.
O yan yan mı duruyor? <laughs>
Yok ya.
Oğlum koy bloğu.
Ama adam adı Levi'miz düşüyor.
Bye my love.
Ha goodbye my, goodbye my lover. Goodbye my friend.
O iskelet, iskelet, iskeleti havada öldürdüm.
Ya arkadaşlar 11 adaya gezeceğim lan, adam gibi gelin ya.
Aferin sana.
Arkadaşlar bu videoyu atacağım Gencay'ın hem de inadına atacağım.
Dördüncü bölüm.
Gencay.
Bence o başkasının adına ama boş ver, isim vermeyelim.
Burası neresi? AFK havuzu.
Ha tamam Gencay, anladım anladım.
O kişinin.
AFK havuzu nedir la? Bu ne? Çok güzel lan.
AFK havuzunda değişik değişik şeyler yapıyorsun.
Arkadaşlar.
Aklın hayalin duracağı şeyler.
O çok güzel la. Dönüyor dönüyor.
Dönüyorsun dönüyorsun diye işte aklın hayalin alıyor mu o dönmeyi?
Ya oğlum
<laughs> Aklım alıyor ya.
<laughs> Oy, ileride zevk almaya başlayacaksın, bekle.
Gencay. Gel. Gencay videoyu durdursana Gencay be.
Kayra ileride zevk almaya başlayacaksın. Arkadaşlar şu an benim alanım kalmadığı için ben şu an Yasin Efe'ye muhtacım. Yasin Efe video çekiyor şu an, ben videoyu durduracağım. Ve Yasin Efe kanalına gitmek amaçlı şu an bu videonun devamını Yasin Efe'den izleyeceksiniz.